Kıymetli kardeşlerim, İnşallah Allah izin verirse bu virüs belasını da el birliğiyle atlatacağız. Allah dünyada yaşayan tüm insanlığın yardımcısı olsun. Bir olalım, beraber olalım. Lütfen devletimizin yanında olalım. Duyduğunuz her şeye inanmayın. Bu atılan mesajlar, WhatsApp'tan paylaşımlar, inanır mısınız virüsten daha tehlikeli. Millete artık moralini bozup millete panik havası yaratmaktan lütfen bu lüzumsuzlar vazgeçsin. Gerekli açıklamaları devletimiz her türlü konuda yapıyor, yapmaya da devam ediyor. Sizler eğer yapabiliyorsanız dua edin. Garip gurebanın, yoksulun, fakirin, çoluğu çocuğu fazla olup da işi gücü olmayan ailelerimizin yanında yer alın. Yapabiliyor musunuz? Bunu yapın. Yoksa WhatsApp'lardan veya başka bir yerlerden paylaşmakla falan şeyle olmuş, falan böyle olmuş, falan şu haberler gelmiş, yok Mekke'den bu haber gelmiş. Yapmayın Allah aşkına. Artık milletin moralini bozmaktan vazgeçin. Allah'a emanet olun. Allah yüce milletimizin, yüce Türk milletinin, dünyanın, dünya Müslümanlarının, dünya insanlarının yardımcısı olsun diyor. Hepinizi seviyoruz. Allah yardımcımız olsun.